E, gazetede okudum, çok üzüldüm. Hiçbir kadın bunu hak etmiyor. Çünkü ne olursa olsun karşımızdaki en zayıf, en küçücük bir delikanlı bile bize güç olarak farklı olduğu için üstünlük sağlayıp böyle bir eylemde bulunabilir kadınlara, biz kadınlara karşı. Ama sen lütfen dinlemeyi öğren ve hatanı düzelt. Bu program magazin programı değil. Şimdi verin e, sesi. Evet Demet, dinliyorum.
Ee, Sedacığım, e, ben Diyarbakırlıyım. Kendisi memleketini e, açık açık belli ediyorsun. Ben de memleketimin arkasındayım. Bizim Diyarbakırlı kadınlar inanın Türkiye'nin bütün erkeklerine bedeldir.
Bir daha bu sesi bir alın, bir daha alın. Demetciğim, bir, bir saniye lütfen. Böyle, ay ne olur karışmayın, ben biraz bir şey, bir de bir şeye kızıyorum. Ben onu e, çok farklı gördüğüm için memleketini sordum. Öyle herkesin de memleketini sormuyorum. Ayrıca bu böyle bir şeyi memleketlere bağlamak, yörelere bağlamak kadar saçma. Ne Diyarbakır'dan sen sorumlusun, ne de Niğde'den o sorumlu. Ne de Diyarbakır senden, ne de Niğde ondan. Bunları da sevmiyorum. İşte ben Karadenizliyim de bunu yaparım da, ben Diyarbakırlıyım da şunu yaparım da, ben ötekiyim de, ben Tokatlıyım da, bunu da sevmiyorum. Bu da güzel değil, bunu da geç. Evet Demet, dinliyorum. Geç geç. Sen konuna gel Demet. Evet Demet.
Alo Sedacığım.
Dinliyorum. Evet dinliyorum.
E, hayatım ben e, memleketi söylemezdim de siz bayağı bir böyle ballandıra ballandıra anlattığınız için ben söyleme gereği duydum. Hiçbir zaman ben memleketimin arkasında durmadım yani.
Aşk olsun. Demet aşk olsun. Herhalde sinirlerin e, bozuk senin. Evet dinliyorum.
Benim sinirlerim tabii bozulup siz çünkü taraflı bir yayın yapıyorsunuz şu an. Ben mağdur oldum.
Daha bismillah.
Benim
Al sesi, al sesi. Böyle ben böyle baş edeceğim bir dakika. Demetciğim, seni zaten yayına aldığımızda da susturamamıştık. Şu anda da çözümü böyle buldum. Demek ki sesini aldıracağım. Sen beni dinleyeceksin, ben susacağım, seni dinleyeceğim.
Çok ciddi bir sorun var ya.
Daha bismillah hiçbir şey konuşmadım.
Çok ciddi bir ciddi üstün sorunu var yani.
Her aşağı yaşam.
Hani biz daha e, fasulye daha fasulye yemeye başlayamadık.
Daha bir şey demedim. Taraflı yayın dersen çok üzülürüm.
Ee, ve hani şey var ya, haklı gibi haksız olmak, tam bunu yaşıyoruz şu anda.
E, evet yani e, tam rahşan.
Hani yani gelemedik. Bir üzüldü, neresinde ne oldu, tam ben çemkirecektim, böyle yaptım arkadaşım orada. Hani nasıl sen bir kadını kaldırırsın, nasıl oldu diyecektim ama şaka gibi ya.
Yemin ediyorum aklıma biri, aklıma biri geldi yemin ediyorum.
Hani kadın dediğin şey.
Yok yapmayın.
Hani bir
Demet, Demetciğim, daha bismillah.
Efendim, efendim.
Sakın ha sakın. Türkiye'de bana hiç kimse çıkıp da taraflı yayın yapıyorsun diyemez. Bak sakın, dikkat et, öyle taraflı yayın, maraflı yayın, aman ha. Daha bismillah dinlemedim çocuğa, dedim ki hiç senden de beklendiği gibi mi? Yani temiz yüzlüsün. Aslında bunun altında bile bir suçlama vardı ki benim tavrım yanlıştı. Sen yanlış dinliyorsun. Gene dinlemeyi bilmediğiniz için işte beni böyle sinirlendiriyorsunuz.